Yani zaman içinde Türkiye'yi nasıl olsa ikna ederiz, dostuz, müttefiyiz gibi yaklaşım doğru bir yaklaşım olmaz. Açıkça konuşmamız lazım. Bu ülkelerin somut adım atması gerekiyor. Yani bizim beklentimiz imkansız bir beklenti değil. E, teröre verdikleri desteği kesmek zorundalar. Yani güven bir NATO, NATO gibi bir e, ittifa e, üye olmak istiyorlarsa kesmek zorundalar. E, Makedonya'nın NATO'ya üyeliği kaç sene sürdü? on bir yıl sürdü. Neden on bir yıl sürdü? Çünkü Yunanistan Makedonya'dan ismini değiştirmesini istedi. Yani Kuzey Makedonya oldu, ondan sonra NATO üyesi olabildi ve on bir yıl sürdü. Yani biz bir ülkeden, herhangi bir ülkeden ismini değiştirmesini istemiyoruz. Şu anda Avrupa Birliği içinde bazı A B üyesi ülkelerin özellikle yine Kuzey Makedonya'dan, Makedonlardan, e, Makedonların e, üye değil, müzakere için, tarih alabilmesi için ortaya koyduğu e, ön şartlar yani kabul edilebilir gibi değil. Bunların detaylarına girmek istemiyorum. Bunların içinde dost komşu ülkeler de var ama yani bizim istediğimiz, biz bir ülkenin ismini de değiştirmesini istemiyoruz. Bir ülkeye siz aslında aslında Türktünüz, dolayısıyla Türk olduğunuzu kabul edin de demiyoruz. Yani bunlar oluyor bugünkü Avrupa Birliği içinde olan şeyler. Bizim talebimiz gayet meşru, gayet açık, net. Bu ülkeler teröre destek veriyor. Teröre yönelik desteği kesmeleri gerekiyor. Ayrıca bize yönelik savunma sanayi kısıtlamalarını da sonlandırması gerekiyor. Bu tür kararlar dostlara ve müttefiklere karşı alınmaz. Maalesef NATO içinde böyle ülkeler de var. Düşmanlara karşı alınan kararlardır ki bunu her düşmana da alınmaz. Yani gayet açık, net. Umarım Finlandiya ve e, İsveç e, bizim mesajlarımızı gayet iyi anlamıştır. Ve diğer müttefik ülkelerin de bu iki ülke, ülkeyi bu yönde teşvik etmesi e, gerekiyor. Türkiye'nin endişeleriyle ilgili somut adım atma yönünde teşvik etmesi gerekiyor. Ve bu önümüzdeki süreçte de dün NATO Genel Sekreteri Guterres'le de görüştük. Önümüzdeki süreçte biz tabii diyaloğa devam ettireceğiz. Biz her zaman diyalogdan yanayız, diyaloğu sürdüreceğiz ve umarım bu beklentiler de somut bir şekilde yerine gelir. Bu iki ülkenin terör örgütleriyle P K K, Y P G, aynı şekilde D H K P C, FETÖ gibi terör örgütleriyle ilişkileri ve o terör örgütlerine yaptıkları destek. E, sonuçta e, NATO'nun e, güvenliği, NATO içinde dayanışma hepimiz için önemli. Tüm e, müttefikler için e, geçerlidir ve müttefik olmak isteyenler için de geçerlidir. Yani biz Finlandiya ve İsveç'in güvenlik endişelerini anlıyoruz.
Ama NATO içinde birçok müttefiğimizin açık bir şekilde söylediği gibi e, herkesin e, Türkiye'nin de meşru e, güvenlik endişelerini anlaması gerekiyor. O nedenle zaten terörle mücadelenin net bir şekilde stratejik konsepte yer almasını e, istiyoruz. Sonuçta e, bizim e, niye karşı çıktığımızı herkes biliyor, anlıyor. E, şimdi bu iki ülke Türkiye'nin bu endişelerini gidermek için adım atmaya hazırız dedikten sonra e, iki, her iki ülkeden heyetler Ankara'ya geldi. Çarşamba günü Ankara'da e, bir toplantı gerçekleştirildi. E, bu toplantıda farklı kurumlardan arkadaşlarımız da vardı. Bakan Yardımcım e, Sedat Bey ve Cumhurbaşkanımızın sözcüsü Başdanışmanı İbrahim Bey ile e, birlikte ve bu toplantıda açık net bir şekilde iki ülkenin P K K, Y P G başta olmak üzere FETÖ, D H K P C terör örgütlerine verdikleri destek ve o ülkelerdeki terör örgütlerinin mevcudiyeti, aynı şekilde bu terör örgütlerinin ne olduğuna dair bilgiler, belgeler bir kere daha paylaşıldı. Ayrıca bu iki ülkeden beklentilerimizi somut bir şekilde ortaya koyan bir yazılı belge her iki heyetle paylaşıldı. Şimdi heyetler bu belgeleri aldılar, başkentlerine döndüler. Şimdi bu ülkelerden e, cevap bekliyoruz. Yani somut adımlar atması yönünde at, e, biz e, verdiğimiz belgeye karşı cevaplarını bekliyoruz. Ve bu adımların da atılması e, gerekiyor diyorum. Ama Türkiye'nin bu süreçteki tutumu gayet açık, net. E, Sayın Cumhurbaşkanımız Finlandiya Cumhurbaşkanı ve İsveç Başbakanı ile yaptığı telefon görüşmelerde de, görüşmelerinde de e, Türkiye'nin e, bu konuyla ilgili tutumunu açık bir şekilde e, bu iki ülkenin liderine de iletmiştir. Arkadaşlarımız, her iki arkadaşımız e, Berlin'de yapılan gayri resmi NATO Dışişleri Bakanları toplantısında da e, vardı. E, bir, Türkiye NATO'nun açık kapı politikasını her zaman desteklemiştir. Bu konuda NATO'nun içinde geçmişte farklı görüşler, görüşler olmuştur ama Türkiye'nin tutumu her zaman açıktır, ilkelidir. İki, bu iki ülkenin adaylığı ile ilgili Türkiye'nin koyduğu rezervin sebebi çok açıktır, nettir. Bu iki ülkenin e, terör örgütleriyle P K K, Y P G, e, aynı şekilde e, D H K P C, FETÖ gibi terör örgütleriyle ilişkileri ve o terör örgütlerine yaptıkları destek.
E, sonuçta e, NATO'nun e, güvenliği, NATO içinde dayanışma hepimiz için önemli. Tüm e, müttefikler için e, geçerlidir ve müttefik olmak isteyenler için de geçerlidir. Yani biz Finlandiya ve İsveç'in güvenlik endişelerini anlıyoruz ama NATO içinde birçok müttefiğimizin açık bir şekilde söylediği gibi e, herkesin e, Türkiye'nin de meşru e, güvenlik endişelerini anlaması gerekiyor. O nedenle zaten terörle mücadelenin net bir şekilde stratejik konsepte yer almasını e, istiyoruz. Sonuçta e, bizim e, niye karşı çıktığımızı herkes biliyor, anlıyor. E, şimdi bu iki ülke Türkiye'nin bu endişelerini gidermek için adım atmaya hazırız dedikten sonra e, iki, her iki ülkeden heyetler Ankara'ya geldi. Çarşamba günü Ankara'da e, bir toplantı gerçekleştirildi. E, bu toplantıda farklı kurumlardan arkadaşlarımız da vardı. Bakan Yardımcım e, Sedat Bey ve Cumhurbaşkanımızın sözcüsü Başdanışmanı İbrahim Bey ile e, birlikte ve bu toplantıda açık net bir şekilde iki ülkenin P K K, Y P G başta olmak üzere FETÖ, D H K P C terör örgütlerine verdikleri destek ve o ülkelerdeki terör örgütlerinin mevcudiyeti, aynı şekilde bu terör örgütlerinin ne olduğuna dair bilgiler, belgeler bir kere daha paylaşıldı. Ayrıca bu iki ülkeden beklentilerimizi somut bir şekilde ortaya koyan bir yazılı belge her iki heyetle paylaşıldı. Şimdi heyetler bu belgeleri aldılar, başkentlerine döndüler. Şimdi bu ülkelerden e, cevap bekliyoruz. Yani somut adımlar atması yönünde at, e, biz e, verdiğimiz belgeye karşı cevaplarını bekliyoruz. Ve bu adımların da atılması e, gerekiyor.